Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yanımda iki tane kuzenim var. Zaten birisini tanıyorsunuz, Azam Gültekin. Şimdi arkadaşlar Berat Göl diye bir hesap açtım. Kuzenim benim hile yapabileceğime inanmıyor. Yani uygulamalar falan hile yapabileceğime inanmıyor. Ona ait bir hesap açtım. Ve hile hileyle takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Siz zaten biliyorsunuz benim böyle şeyler yaptığımı sizin için. Şimdi Berat, inanıyor musun, inanmıyor musun?
İnanmıyorum. Gönderemezsin.
Göreceğiz şimdi bak.
Ben çok denedim oğlum, olmuyor. Hileler olmuyor ya.
Bak şimdi. Sana da öğreteyim, burada kendine yaparsın. Lucky Factory'e giriyorsun arkadaşlar. Bu arada dur çıkayım direkt. Tik Followers diye bir uygulama var. Şurada göstereyim arkadaşlar. Bunu da indirmek için arkadaşlar şuradan hemen Play Store'ya gireyim. Şurada arkadaşlar Tik Followers birleşik yazarak bunu bulabilirsiniz. Şuradan tümünü temizle diyeyim. Şimdi arkadaşlar siz bazılarınız tabi bu videoyu izlerken bilmeyecek nasıl yapıldığını. Lucky Factory şeyden indiriyorsunuz. Corum'dan indiriyorsunuz arkadaşlar. Tik Followers en başta çıktı. Yama menüsüne tık tıklıyorsunuz. Düzenli A P K dosyasını oluştur diyorsunuz. En üstteki A P K ile çoklu yamaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada farklı yapacağız arkadaşlar. Sadece şuna tıklayacağız. Yeniden oluştur diyeceğiz. Şurada en üsttekine tıklayacağız. Sonraki adım diyeceğiz. Ve e, dosyayı bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Zaten biliyorsunuz çok uzun süre bekleyin yazıyor burada da. Çok uzun süre bekleyeceğim. Bir üç beş dakika bekleyeceğim. Hemen olduğu zaman geliyorum. Arkadaşlar şimdi oldu. Şimdi do- buradan dosyaya git diyoruz arkadaşlar. Gittiğimiz zaman burada farklı farklı şeyler diyor size. Kaldır ve yükleye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada e, silip yerde yeni sürümü korumak istediğinizden emin misiniz falan filan diyor. Evet diyorsunuz. Uzatmadan tamam diyelim. Şimdi kaldırılıyor. Bir de yükle diyorsunuz arkadaşlar. Buradan da yüklediğiniz zaman şimdi yükleniyor. iki saatte bunu bekleyelim. <laughs> Şaka lan, iki saat olmuyor da yani bir on beş yirmi saniye civarı bunu bekleyeceğiz. Hadi yüklen.
Yüklenme.
Ha bu arada arkadaşlar Berat'a o kadar ısrar ettim yaparım dedim, yine de inanmıyor. Yani siz yorumlarda e, Berat'ı linçleyin arkadaşlar. Sırf benim için Berat'ı linçler misiniz yorum, yorumlarda?
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Ne
Oğlum şimdi göreceksin zaten, takipçileri sana atacağız. Beleşten takipçi kazanacaksın.
olursa Allah çok güzel olur ama olmaz.
Şimdi arkadaşlar yüklendiği zaman tümünü temizle diyelim. Şimdi siz zaten biliyorsunuz benim doğrucu bir insan olduğumu. Şuradan girelim. Bu arada saçımı kestirdim.
Tito.
Şuraya Berat Gol yazalım.
Sıfır takipçi.
Oha, hepsi sıfır. İnanamıyorum.
<laughs>
Şimdi buradan skip diyelim. Start diyelim. Tıt tıt tıt. Acaba neden? Sıfır yıldızımız var. Oha, inanmıyorum. Buradan parayla azam sus ya. Buradan parayla aldıklarımızı tabii ki de bedavaya alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beleşe geçiniyoruz.
Oha.
Ne oldu Berat?
Ne yaptı?
Al beş yüz takipçi. Bir daha gönderelim. Dur bir daha gönderelim. Şimdi arkadaşlar gönderdik. Dur bak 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 yukarıdan geldiler. Geliyorlar da geliyorlar.
Oha, ne yaptın sen?
Ee, oha.
İnanmıyorum şu an.
Hala inanmıyor. Salak, inan inan.
İnanamıyorum. Takipçilere bak.
Şunu durdurayım. Arkadaşlar şimdi şu gel, genel kutusuna sekiz geldi bile.
Oh yeah.
Şimdi arkadaşlar bu yavaş yavaş yükselecek.
Oo.
Siz de deneyebilirsiniz. Ama arkadaşlar bak bunu sonda söyledim. Kusura bakmayın. İlk öncelikle kanalıma abone ilk öncelikle diyorum. Son <laughs> son öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bunların hepsini sizin için çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.